Life Style programından herkese merhabalar. Sevgili izleyicilerimiz, bugünkü kıymetli konuğum hem oyuncu kişiliğiyle hem de sporcu kişiliğiyle adından sıkça söz ettiren Selçuk Kılıç'la birlikteyiz. Selçuk Bey, öncelikle programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk, iyiyim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, çok teşekkürler. Selçuk Bey, neler yapıyorsunuz? Biraz bahsedelim mi? <laughs>
Ee, biliyorsun zamanında sporla ilgileniyorduk. Şu an dizideyiz, payitahtayız. Ee, bir sezonda anlaştık, devam ediyoruz şu an.
Evet.
Kendimizi tamamen oyunculuğa verdik.
Hı hı.
Sporda nasıl e, dünya şampiyonu olduysak e, oyunculukta da kalıcı olmak istiyoruz.
E, oyuncu kişiliğinizden daha öncesinde sporcu kişiliğiniz var aslında. E, büyük başarılarınız da var. Biraz bu başarılarınızdan bahsetmenizi isteyeceğim.
Şöyle iki bin iki yılında e, Hollanda'da e, kickboksa başladım. Arkadaş tavsiyesiyle. Onlar bıraktı, ben devam ettim.
Hı hı.
iki bin altı yılında Hollanda şampiyonu oldum. iki bin yedi yılında Belçik, Belçika şampiyonu.
Evet. Belçika.
iki bin sekiz yılında Avrupa şampiyonu.
Hı hı.
Ee, o aralarda sakatlıklar falan oldu. Bir iki defa dünya kemer maçına çıktım, alamadım ama iki bin on yedide dünya şampiyonu oldum. Bayrağımızı dünyanın her yerinde en iyi şekilde temsil ettik ve altın kemeri ülkemize getirdik.
Evet, gerçekten büyük bir başarı. Ee, aynı zamanda oyunculukta da çok başarılısınız. Ee, peki bu oyuncu olma isteği sizde nasıl oluştu? Kaç yıldır oyunculuk yapıyorsunuz?
Şöyle, e, kickbox yaparken Hollanda'da e, oyunculuk eğitimi aldım. Amsterdam'da iki yıllık bir eğitim. Yani kickboksu bıraktıktan sonra hayalimizde e, o, oyunculuk vardı.
Oyunculuk.
E, bunu da iyi değerlendirdiğimi düşünüyorum. Kickbox yaptığımız vakitlerde bizi işte sağ olsun yapımcılar olsun, e, yönetmenler olsun, e, büyük oyuncular olsun, abilerim, küçüklerim e, bizi destekliyorlardı. Sağ olsunlar, yardımcı oldular. Bize bunu değerlendirerek e, oyunculuğa başladık.
Evet, e, peki zor mu oyunculuk? E, biraz duygularınızdan bahsedebilir misiniz? Setler nasıl geçiyor mesela?
Evet.
Oyunculuk göründüğü gibi değil yani, dışarıdan baktığın vakit çok e, kolay gözüküyor ama inanılmaz zor. Yani e, heyecanı da bir ayrı. Yani ben orada heyecanlandığım kadar maçlarda hiçbir zaman heyecanlanmadım. O bir dakikalık e, mesela aksiyon sahnelerinde inan bak üç saat falan sürüyor.
Selçuk Bey, çok keyifli bir sohbetti gerçekten. Çok teşekkür ediyorum bu vermiş olduğunuz bilgiler için. Son olarak peki e, neler söylemek istersiniz? Eklemek istedikleriniz nelerdir?
Eylül'de kesinlikle deney filmini kaçırmıyoruz. E, herkesi bekliyoruz sinemaya. E, ben teşekkür ediyorum size. Çok güzel bir sohbet oldu. İnşallah e, tekrardan görüşmek dileğiyle.
Çok teşekkürler. Sevgili izleyicilerimiz, böylelikle sohbetimizin sonuna geliyoruz. Hoşça kalın.